Yani yüzümü görün. Kıvamı görün. Böyle oluyor. Herkese merhabalar. Nasılsınız? Oruçlar başladı. <laughs> Oruçlar tutuluyor mu? Namazlar kılınıyor mu? <laughs> Ay, Nihat Hatipoğlu'na <laughs> dosta doğru. Nasılsınız? İyi misiniz? Ben çok iyiyim. Çayımı içiyorum. Çay şeyi. Şeker sıçtığım için <laughs> karıştıramıyorum. Evet, bir yudum alayım, devam edeceğim. Bugün karşınıza ilk öncelikle şunları söylemek istiyorum. Söylemek istediklerimden bahsedeyim. İki tane video attım. Gerçekten destekleriniz için çok teşekkür ederim. Çok güzel dönüşler aldım. Çok güzel yorumlar aldım. Bugünkü videomuzda maskeyle alakalı bakım maskeleri yapacağız. 2 adet. Bundan sonraki videomuzda yemek olacak. Buna karar verdik. Ama aklımızda 2 tane yemek var. Bunu da oylamaya sunuyorum. Profiterol mü yapalım yoksa fırında makarna mı yapalım? Bu oruç günlerinde açız açız neyle karnımızı doyursak bilemiyoruz. Neyse, <laughs> devam ediyorum. Rahatladım ilk önce. Konuşabilirim artık. Bugün iki tane maske yapacağız. Birinci maskemiz geliyor. Maskemiz gelsin. Maskemiz geliyor. Yaş maya maskesi. Gözüküyor mu? Evet. Şey gözükmesin. <laughs> Yaş maya maskesi. Şöyle diyeceksiniz. İşte kıtlık var, yaş maya bulamıyoruz. Sen gidip yüzüne mi süreceksin? Evet. <laughs> Allah'a şükür fırınlarda ekmek bitmedi. <laughs> Gidip fırından ekmek alın. <laughs> Ben bu <laughs> yaş maskeleri şöyle yapıyorum. Şu an siz bulamayacaksınız büyük ihtimal ama satılıyor marketlerde, süpermarketlerde büyük büyük kuşlar var orada. <laughs> Yapıyor. Büyük marketlerde böyle büyük kalıp halinde var. İstediğiniz kadar kesip kullanabilirsiniz. Ben bunları küçük küçük alıp stoklamıştım bu korona olmadan önce. Bayağı benim bir stoğum vardı. Çünkü ben bu yaş maya maskesini rutin olarak yapıyorum. Haftada bir kere yapıyorum. Ki bir yaş mayayı ben aldıktan sonra böyle ikiye bölüyorum. Öyle muhafaza ediyorum buzlukta. Yapacağımdan bir saat önce çıkarıyorum. Eridikten sonra yapıyorum. Aşırı basit ve mükemmel. Sizin için minik notlar aldım. Şimdi bunlardan birkaç tane bahsetmek istiyorum. Yaş maya maskesinde. Yaş maya maskesi şöyle bir avantajı var. Hücre yenileyici olduğu için, gülmeyin, gülesim geliyor. <laughs> Hücre yenileyici olduğu için maskemiz cildin onarılmasına olanak sağlıyor ve gerçekten hücre yenileyici bir maske. Daha sonra bu yağlı, benim şu an cildim T bölgem. Yağlı, diğer bölgelerim kuru ve sadece T bölgemde sivilce çıkıyor çoğunlukla. Sivilceleri kurutuyor. Daha doğrusu %1 ton, kesinlikle buna eminim, bir ton renk attırıyor maskeyi yaptıktan sonra ve ferahlatıyor, cildi geri gerginleştiriyor ve canlı gösteriyor. Maske gerçekten Ufacık şeylerle mucizeler yaratıyor derler ya, öyle bir şey yani, ufacık minnacık küçük küçük şeyler. <laughs> Maya maskesi hangi ciltler kullanabilir? Hem kuru ciltler hem de yağlı ciltler kullanabilir. Maya maskesini araştırdığımda 20 ve 30 yaşları arası haftada bir kez, 30-40 artık cilt gittiği için <laughs> haftada iki kez <laughs> diyoruz, yaşlanıyoruz. O yüzden zamanımızın kıymetini bilelim. <laughs> Ondan sonra bunu da söyledik. Maske yapılış şeklinde şimdi geçeceğim. Yaptıktan sonra yıkama hakkında da şimdi biraz bilgi vereyim. Eğer cildinizin gözenekleri büyükse, büyük gözeneklere sahipseniz soğuk suyla yıkayın ki şok etkisi yaratsın. Soğuk su zaten gözenekleri küçülttüğüne dair söylentiler var. Ama normal bir cilt tipiniz varsa ılık suyla da yıkasanız bizim için faydalı. Evet, şimdi malzemelere geçiyoruz. Evet abiler ablalar, geldik. Bir adet yaş mayanı ben tamamını kullanacağım çünkü evde şu an çok insan var ve hepinize maske yapacağım. Benim yaş maya ile ilgili bir hikayem var. Mayamı sürdükten sonra ya da sürmeden önce size ufak yaparken anlatacağım. Şöyle 4-5 damla limon koyuyorum ben. Limonu da artık biliyorsunuzdur. Limon sarı olan. <laughs> Koyuyorum. Limon da sivilceleri kurutmasına yardımcı oluyor. Ve ben çok az bu süt koyacağım. Süt de cildi yatıştırıyor. Şöyle ki şimdi maskenin kıvamı size kalmış. Çok sulu istiyorsanız sütü biraz fazla koyarsınız. Çok sulu, böyle sulu dedim yüzüne kaldığında yapışacak. Ama böyle biraz daha tortulu istiyorsanız sütü az koyacağız. Lazım olanlardan biri de kese ve çatal. Evet, şimdi en zor kısmı bu bence. Bunu açıp şimdi açacağız ve bunun içine koyacağız. Bunu ezmek çok ama çok zor. Öpücük attık içine. Yani ne yapabiliriz? Maya, artık biz mayayla ekmek yapmaktan çok sıkıldık. Dilara help diyorsanız <laughs> hemen maske yumulun. <laughs> Evet. Şimdi bunu böyle koyduk. Gözüküyordur iş. Evet, şimdi bunu böyle fışk, fışk yapıp böyle ezeceğiz, tamam mı? <laughs> Şu an çok ayrı yerlere gidiyor. Doğru yapıyorum. Yani böyle yapın siz. Ben size mükemmel hikayemi de anlatayım. Alamadım. Heh. <laughs> Ne yapayım ya, döküldü. Evet, şimdi bundan kaç sene? 2018 yılı galiba. Biz ailecek değil, <laughs> bir kuzenim ve annemle beraber pilatese gidiyorduk ve zumba gidiyorduk. Dersler de böyle işte pilates <laughs> bitiyor, zumba başlıyor falan. Ben de evde işte güzelleşeceğim, güzelleşeceğim ayağına. Maske yapıyorum. İşte o gün de herkes bizde. O zaman korona yok tabii. <laughs> Herkes sosyal mesafe nedir bilmez. Öyle herkes bizdeyken Ben maske yaptım. İşte herkes bize de sür, bana da sür, ona da sür, bana da sür. Sürdüm. Neyse sürdük, yıkadık bir güzel. Gittik tabii pilatese. Sonra zumba'ya girdik. Tabii pilates yaparken fazla efor harcıyoruz. Gözeneklerimizin hepsi mayanın kokusuyla dolmuş. Ha bir iki ha bir derken bütün salon ekmek koktu. <laughs> Ve koku fırından da bizden geliyordu. <laughs> Fırın değil yani. Sonra annem tövbe etti. <laughs> Bir daha bu maskeyi yapmadı. Ezdikten sonra 3-4 damla ben bayağı döktüm. Çorap. Çok. Neyse biraz bunu döktükten sonra biraz daha böyle yediriyoruz. Şöyle. <laughs> Çok zor, anlayamazsınız. Şuradan bakayım. Böyle işte yedirin ya. Of. Yapın. Yapın. Yiyin sonra bunu. Şaka şaka. Buna işte biraz daha ılık su, şeker katarsan ekmek mayası. <laughs> Neyse sütümü döküyorum. Şimdi çok az dökeceğim. Yeter. Şimdi bunu dengeleyeceğim. Size kıvamı zaten göstereceğim. Benim favori maskelerimden biri. Ben saç maskesiyle yüz maskesi yapmaya bayılıyorum. Saçıma da genellikle yumurta ve zeytinyağı sürüyorum. Sonra isterseniz tuz atıp omlet yapın. Ama ben <laughs> saçımı sürüyorum. <laughs> Tercih meselesi. Yemek ya da yüzüne, başına, saçını sürmek. Şimdi bakın sürdüm. Kıvam değişiyor. Görüyor musunuz? Görün. Abiler, evet, ablalar. Evet oldu. Hazır. Maskemiz. Şimdi bunu en ulvi göreve geldik. Yüzümüze başımıza yedireceğiz. Şu an saçlarımı papaz saçı yapmaya hazırım. Papaz saçı yükleniyor. Çaycı Hüseyin 12 kere öldü. <laughs> Facebook'a, Instagram'a güvenmeyin. Normalde maskelerimi şöyle bir fırçayla sürüyorum. İkinci maskemi bunu süreceğim. Ama biraz daha kalın içerikli olduğu için bunu ele kuvvetliyoruz ve başlıyoruz. Parmağa koyuyoruz. Böyle başlayın. Ne verdiyse yapıştırın. Allah ne verdiyse. Şimdi bana derler. Ziyankar. Ekmeğe koyacağın şeyi... Ne? <laughs> Yapıyorum ya, sana ne? Sen de koy. <laughs> Ya ne yapayım? Mumya. Ne bu ne? Taş adam. <laughs> Taş adam. Evet. Şimdi güzellik sırları. Erkekler siz de yapabilirsiniz. Ağlamayın. Duyar gibiyim ağlayışlarınıza. Biz niye güzel değiliz? Güzin abla. <laughs> Sakallarınızı güzel kesin. Ne bileyim ya.
Evet. Of. Oruç açmadan iftardan önce hiç sesim <laughs> çıkmıyordu. Konuşamadıklarımı. Ha? Çok güzel oldu. Bitti. Elimi yıkayacağım. Şöyle şu, bak bakayım nasıl. Şöyle gözüküyor. Nasıl durayım? Geri gideyim. Yani yüzümü görün. Kıvamı görün. Böyle oluyor. <laughs> Gülmeyin sakın. Kırışırsınız. Tamam mı? Böyle duracaksınız. Mimik yok. No mimik. Tamam mı? Şimdi bu <laughs> bir dakika. Bu maske yüzümüzde ne kadar kalacak? Bunu söyleyeyim. Bu mayalar kuruyunca böyle pul pul olup dökülüyor. Aman yerlerde, böyle yerlerde görürse üzerine basarsanız halıya geçiyor sakın. Yani denendi, onaylandı. O yüzden böyle şöyle tutun yüzünüzü. Şu şekilde oynamayın. Ve hemen gidip böyle piş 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 yüzümüzü yıkıyoruz. Nasıl yıkamamız gerektiğini anlattım. Şimdi maskemi kurumaya bırakıyorum. <laughs> Pıçıkka. Evet, 15 dakika falan geçti. Hatta 15-20 dakika arası bir zaman geçti ve artık pul pul dökülmeye başlıyor. Kuruduğunu görebiliyor musunuz acaba? Görebiliyor var mı? Kurudu ve ben yüzümü yıkayıp fış fışlayıp geleceğim. Yıkayayım. Ha, başladı mı? <laughs> Yüzümü yıkadım. Ben geldim. Ben geldim. Ben geldim. Evet, yüzümü yıkadım. Ten olarak diyorum, renk olarak görüyorsunuz. Peçete de hiç kuru, ıslak değil diyecekler ama yıkadım, kuruladım. Tabii ki de bu formaliteden <laughs> kuruladım. Ve bence şu an yüzüm okey yani. Sonra nemlendiricini sürüyorsunuz. Ben o aşamaya gelmeyeceğim. Size bir adet daha maske yapacağım. Bebek losyonu maskesi, bebek pudrası ve bebek losyonunu karıştırıyoruz. Şimdi bunda kullanacağımız ürünleri söylüyorum. Bebek ve çocuklar için yazıyor bir pudra. Bebek pudrası. Bir de marka kapatalım, görükmesin. Bebek losyonu yani bu da. Markalar telif atıyormuş. Kase ve uygulamak için fırça. Bu kadar basit şeylerle ne yapacağız? Bu maske hakkında birazcık notlarıma döneyim. Bu maskelerimiz losyonu maskemizde de cildi pürüzsüzleştiriyor. Tam bebek poposu, şok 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 bebek poposu gibi oluyor yüzümüz ve çok güzel oluyor. Böyle canlanıyor, kendine geliyor. Sivilceleri de önlüyor. Yani sivilceleri kurutuyor bir nevi. Ve yağlı ciltlerde bütün cilt tipleri uygulayabiliyor. Yağlı ciltlerde de yağ oranı dengeliyor. Aa, üst. <laughs> Ayarsızlık. <laughs> Hop ya. Gözükmüş. Okey. Evet, başlıyoruz. Yüzümüze elimiz falan da böyle oluyor. Bembeyaz, kar beyazı. Kar görmeyenler için çok mantıklı. Böyle badanalıyoruz. Böyle boyuyoruz yüzümüzü. Savaşa gitmeye hazırım. <laughs> Evet, bitti. Böyle bekleyeceğiz. Ne kadar bekleyeceğiz onu söyleyelim. Bunu istediğiniz suyla yıkayabilirsiniz. Hayalet kesin. <laughs> Hello, hello, hello. Evet, şimdi Periliçe'nin evine gitmem lazım. <laughs> Dudu Peri. Neyse. Devam ediyoruz. Maskemi yıkadım. Görüyorsunuz. Görüyorsunuz aradaki farkı ve güzelliği dermişim. Bakın. Gözüküyor mu yüzüm? Reji. Bu uyguladığım iki maske de sürekli uyguladıklarım arasında. Daha sonra farklı maskeler olarak zerdeçal maskesi uyguluyorum. Ama o biraz daha yüzü sapsarı. Tonla alakalı değil, biraz daha sivilceyle alakalı olduğu için onu böyle yüzümün cayır cayır sivilceli olduğu dönemlerde yapıyorum. Şu aralar değil. Cildime de, şeyimi de vazelin sürüyorum. Herhangi bir vazelin olur. Kaşlarıma sürüyorum. Daha sonra kaşlarımı bol bol tarıyorum. Cımbız değdirmiyorum kaşlarıma. Öyle bırakıyorum. Kirpiklerime de yapıyorum, sürüyorum. Lens kullandığım için lenslerimi çıkarttıktan sonra uyumaya yakın yapıyorum ben kirpiklerime. Kaşlarıma da evde olduğum için günde 2 kere falan yapıp tarıyorum. Umarım faydasını görürüm. Videolarımı izlediğiniz için teşekkür ederim. Diğer videolarımı da izlediğiniz için teşekkür ederim. Bunu izledikten sonra diğer videolarımı izleyeceğinizi düşünüyorum çünkü. Instagram'ımı bir yerlere koyarlar. Ekranın dört bir yanından bir şeyleri izleyin. Tamam mı? Tamam mı? Beni dinleyeceksiniz. <laughs> Instagram'ıma bakın. Videolarımı izleyirsiniz. <laughs> Kanalıma abone olmayı ve videomu beğenmeyi unutmayın. Aşağıda yorum yapın. Ne videosu? Bir sonraki yemek videomuz profiterol mü olsun? Ne çekecektim? Fırın makarna mı olsun? Ben söyleyeceklerinizi merak ediyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bye.